Merhaba dostlar, kıymetli arkadaşlar, değerli takipçilerimiz. Elektrikli katmer ve elektrikli tandır denilebiliyor. Bunun arızasını bugün sizlerle gidereceğiz. Bunun arızası, tandırımız tam ısındığı an otomatik çıt diye bırakıyorsa, yani üzerindeki börekleri, lavaşları tam pişirmiyorsa bunun arızasını sizlerle paylaşacağız. Öncelikle tandırımızın bu yüz kapağını sökeceğiz arkadaşlar. Ben az önce söktüm. Burada vida yerleri var. Bu kapağı aldıktan sonra iç rezistans dediğimiz elektrikli rezistans göreceğiz. Şurada bakın bir civata yeri var şu sacı tutmak için. Bunu da sökeceğiz. Sonra tandırımızı kaldıracağız. Bakın burada iki adet soket var. Şu şekilde bir tanesi bu, bir tanesi o. Genelde bu soketler şurada takılı olduğu için bunlar gevşeme yapıyor bu şekilde. Bu da gevşediğinde akım çekiyor. Çekilen akım ısınma yaptığı için termostatımız aşırı bir derecede ısınıyor. Yani termostat şu şekilde algılıyor. Yeterli ısıyı buldum, dur diyor. Bak böyle bu şekilde sesler çıkaracak arkadaşlar. Bunun önlemi, yani termostat arızalı anlamına gelmiyor. Sadece kabloları söküp benim gibi şu şekilde yeni soket eklerseniz bu arıza Allah'ın izniyle giderilmiş olacaktır. Umarım videom sizler açısından faydalı olmuştur. Arkadaşlar bu tür videoların, teknik videoların devamı için yorumlarda görüşlerinizi belirtirseniz bizler ve sizler açısından daha iyi bir yayın, daha iyi bir bilgi paylaşımına sebep olacaktır. Hoşça ve dostça kalın. Kendinize iyi bakın.